Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Yeni bölüm ne zaman yayınlanacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizisi bitmesin, final yapmasın diyenler aşağıdan videomuza like atıp kanalımıza abone olsunlar. Desteğinizi bekliyorum. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Seyran babasının sözünden yavaş yavaş çıkmaya başlayıp Ferit'e güvenip inanacaktır. Bizler de biliyoruz ki onlar birbirleri için yaratılmışlar. İnşallah çok ama çok mutlu olurlar da bizler de gönül rahatlığıyla dizimizi izleriz. Yeni bölüm Cuma günü normal saatinde paylaşılacaktır. Bu da finali bir hafta ötelemiş oldu. Ferit Seyran'dan ayrı her bir saniyesinde derbeder olacak ve onu ne kadar çok sevdiğini bir kez daha anlayacaktır. Bu yaşananları sizler nasıl değerlendiriyorsunuz? Aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimiz gelene kadar şimdilik hoşça kalın.